Hocam, aşure çorbası yapmak ve dağıtmak caiz midir?
Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men vala. Emma ba'd. Aşura genelde Şialar tarafında çok dile getirilen ve Aşura gününde bayram yaparlar demeyelim de hüzününü gösterirler. Kendini döverler. Birbirinin beline zincirlerle vurarlar. Kanlar içinde kayboluyorlar. Ya Hüseyin, ya letharatul Hüseyin, bunu canlandırıp diri tutarlar. Bu İslam'da yoktur. İslam'da bir insan şehit olsa, bir Müslüman vefat ederse 3 güne kadar taziyesi var. Geri kalan taziye yoktur. İmam Hüseyin radıyallahu anhu Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın sıptın torunlarından şebabu ehlil cennet, bunu rahmetle yad eder, kalbimizde daimen taşır. Fakat Aşura gününde bunun da diri tutması, beline vurması, va Hüseyin'a demesi, bunu yapmak İslam dininde kesinlikle bid'adır. Bu Şia ve Rafizilerin daimen hüzün gününü ilan etmesi, Şiilik ve Sünnilik sanki İmam Hüseyin'i Şiala Sünniler öldürmüş gibi bir ittihamda bulunup Yezid'i de ehli sünnetin başıymış gibi göstermeleri, bu da ikinci bir iftiradır. Zira İmam Hüseyin'in şehadetini iyi tahlil edenler çok iyi bilirler ki Kufe'deki Şialar İmam Hüseyin'in şehadetine sebep oldular. Onlar çağırdılar ve onlar sahip çıkmadılar ve onlar onun şehadetine de sebep oldular. Yezid hiçbir zaman ehli sünnetin selefi salihinden olmadı. Değerli kardeşim, uzatmayacağım. Şialar o günü, Muharrem günü <clears throat> İmam Hüseyin'in matem gününü ilan ediyorlar. Bu bid'adır. Fakat Şia'nın tam tersi Nasibilerdir.
Şia rafizidir, Ehli Beyt'i ilahlaştıracak kadar ifrat yapar. Onların tersi isimleri ekol olarak ismi Nasibidir. Nasibiler de o günün Şialar matem günü ilan ederken onlar da o günü ne yapmışlar? Bu Aşura günü, Muharrem günü Aşura yapmışlar, yemek dağıtmışlar, sevinç gününe çevirmişler. Ve bizim topluma da yanlışlıkla bu sirayet elmiş gelmiş. Bir Müslüman bunu bir niyet, o niyetle, nasibilik niyetiyle yaparsa tabii ki bid'adır, hoş değildir, hoş karşılanmaz. Fakat o günde bazıları yemek dağıtmış, İmam Hüseyin'in hayri olsun ya da Müslümanların hayri olsun ya da bir sevap dağıtma olsun, buna cehenneme götürecek bid'a değil. Bunu mekruh manasındaki bir bid'a hoş değildir. Ama birisi yaparsa inşallah cehenneme gitme değil de hoş nahoş olan bir hareket olduğundan mekruh manası demek daha doğrudur. Dolayısıyla bu mübarek gününde Müslümanlar oruç tutmalı. Sünnettir o gün oruç tutması. O Muharrem gününde çok güzel işler olduğundan dolayı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Muharrem gününde oruç tutmasını buyurmuş. Müslüman o günü oruç tutacak. Yemek dağıtıldığı anda da niyeti başka niyet değil, bir normal sadaka babında alması inşallah cehenneme yol açar manası değil. İnşallah niyetine göre alır. Bu kadar ifade edebilirim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.